Bir önceki dersimizde Visual Studio Code editörü ile ilgili genel bir bilgilendirme yapıp kurulum adımlarını anlatmıştım. Daha sonrasında ise arayüzü sizlere tanıtmıştım. Bu dersimizde ise Visual Studio Code editörümüzü kullanarak ilk HTML sayfasını oluşturacağız. Bunun için ilk başta gezgin seçeneğinin altında yer alan klasör aç seçeneğine bir kere tıklayarak HTML dokümanlarımızı oluşturacağımız bir klasör ataması yapmamız gerekiyor buraya. Klasör aç dedikten sonra karşımıza çıkan sekme üzerinden ben daha öncesinde masa üstünde HTML derslerinde kullanmak üzerine HTML eğitim seti adında boş bir klasör oluşturmuştum. Ben bunu buraya ekle diyorum. Görebileceğiniz üzere çalışma alanıma klasör eklendi ve bundan sonra oluşturacağım bütün HTML sayfaları bu HTML eğitim seti klasörünün içinde barınacaktır. Ardından HTML eğitim seti klasörünü tıklayarak burada görmüş olduğunuz yeni dosya oluştur seçeneğine bir kez tıklıyorum. Ve ardından ilk oluşturacağım HTML sayfasının adını buraya yazmam gerekiyor. Buraya şu an için deneme.html şeklinde bir isimlendirme yapıyorum ve dikkat ederseniz logomuzun bile dosya logosunun HTML logosuna dönmüş olduğunu görebilirsiniz. Enter dedikten sonra ilk HTML sayfam karşımıza çıkmış durumda. Sayfamızı zenginleştirmek ve sayfa iskeletini inşa edebilmek için öğrenmiş olduğumuz temel HTML komutlarını buraya yazmaya başlayabiliriz. İlk olarak biz doctype isimli bir HTML komutu öğrenmiştik. Bu klasörün, bu dosyanın bir HTML sayfası olduğunu tanımlamak için kullanılır. Ardından HTML diyerek arkadaşlar buradaki HTML'i tıkladığınız takdirde HTML açılış ve kapanış taginin oluşmuş olduğunu göreceksiniz. Visual Studio Code'un en güzel avantajı kod tamamlama özelliğinin bulunmasıdır. Siz buradaki görmüş olduğunuz büyük küçük işaretini yazmadan direktmen etiketinin ismini bile yazsanız etiketin açılış ve kapanışını otomatik bir şekilde Visual Studio Code tamamlayacaktır. Bu da proje geliştirirken size oldukça büyük bir avantaj ve hız kazandıracaktır. Bu yüzden Visual Studio Code yazılımını bir an önce bilgisayarınıza kurarak kod yazmaya başlamanızı öneriyorum. Devam edecek olursak sırada yazmamız gereken ve öğrenmiş olduğumuz etiketimiz ise head yani başlık etiketidir. Head etiketi SEO için önemliydi ve meta bilgilerini bu etiketin arasına yazmaktaydık. Bunun arasına ise title dediğimiz bir diğer etiketimizi yazıyorduk. Title ise tarayıcı başlığını temsil eden etiketti. Buraya ise ilk HTML sayfam diye bir başlık yazabiliriz.
Daha sonrasında ise kullanıcıların sitemize girdiği zaman görecekleri bütün içerik kısmını temsil eden body yani gövde etiketini yazmamız gerekiyor. Body etiketinin arasına ise P etiketini yazarak bir paragraf oluşturabiliriz. Visual Studio Code sizlere rastgele paragraf oluşturmanıza imkan sağlar. Rastgele paragraf oluşturabilmek için ise paragraf etiketinin arasına gelerek buraya kısaca lorem diyoruz. Ve Enter'a bastığımız takdirde görebileceğiniz üzere bir rastgele kelimelerden oluşmuş olan anlamsız bir paragraf oluştu. Bunu biz genelde bir web sitesi tasarımında asıl içerik girene kadar demo görünümünü elde edebilmek adına kullanmaktayız. Lorem aslında Lorem Ipsum isimli bir sitemiz vardı. Bu web sitesini Visual Studio Code içerisinde hızlı bir şekilde kullanmamıza olanak sağlar. Bu Lorem Ipsum bizim demin de örnekte bahsetmiş olduğum üzere web sitesi tasarımında yaptığımızda metinsel ifadelerin yerine asıl metinsel ifadeler gelene kadar geçici demo bir ifade girerek sitenin dolu bir şekilde görünmesine olanak sağlayan rastgele karakterlerden oluşmuş olan bir metindir. Herhangi bir telif veya telif sıkıntısına sizleri sokmaz. Gönül rahatlığıyla bir web sitesi tasarımı ve inşası kısmında Lorem Ipsum sitesinde kullanabilirsiniz. Ancak zaten Visual Studio Code içerisinde lorem kelimesini kullanarak paragraf oluşturabildiğimizden dolayı bu siteyi de sadece sizlere örnek olması adına göstermek istedim. Bir adet daha paragraf oluşturulmak istersek ilk başta buraya paragraflar arasında iki satır boşluk bırakmak için BR ve bir adet daha BR diyerek iki adet satır bırakıyorum boşluk. Daha sonrasında ise buraya tekrardan bir paragraf diyerek lorem 10 şeklinde bir ifade yazıyorum ve bu da 10 kelimeden oluşan bir paragraf oluşturmamı sağlıyor. Bu sayede oluşacak paragraf içerisindeki kelime sayısını siz belirleyebiliyorsunuz. Son olarak yazmış olduğumuz kodların çıktısını web tarayıcımız üzerinde görüntülemek istersek Visual Studio Code altında yer alan Go Live seçeneğine bir kere basıyoruz ve ardından tanımlı olan tarayıcı üzerinde sayfamız, yazmış olduğumuz kodlarımız ekrana çıktı olarak bu şekilde gözükecektir. İki adet paragraf yazdığımızdan dolayı paragraflarımız bu şekilde ekrana çıktı olarak geldi. Dikkat ederseniz URL bölümünde deneme.html şeklinde bir ifademiz var. Bu sayfayı deneme.html adıyla oluşturduğumuzdan dolayı bu şekilde gösterilmektedir. Ve title başlığını ise ilk HTML sayfam diye oluşturduğumdan dolayı tarayıcı başlığımızda ilk HTML sayfası olarak burada gözükmektedir.
Kısaca bu videoda da arkadaşlar sizlere Visual Studio Code editörünü kullanarak HTML sayfasını nasıl oluşturabileceğinizi anlatmaya çalıştım. Bir sonraki dersimizde Visual Studio Code içerisinde kurmanız gereken ve kullanmanız gereken eklentilerden bahsedeceğim ve eğitim serimize devam edeceğiz.